Sana söylemek isteyip söyleyemediklerim vardı. Kendimi sıkıyordum. Gözlerim dolmuştu biraz. Dokunsam ağlayacaktım, hatırlasana. Hatta iyi misin demiştin son kez bana gitmeden önce. Hani dilimin ucundaydı ya, hani bir konuşsam, bir konuşabilsem, bir anlatabilsem. Susturamayacaktın işte. Oysa anlatacaklarım vardı sana. Yarım kalan şiirlerim vardı. Sensiz, anlamsızdı her şey. Gururu, onuru, her şeyi bırakacaktım köşeye. Diz çökecektim önünde. Gitme lan diyecektim. Gitme. Seviyorum işte. Beni böyle çaresiz, beni yıkık, beni sensiz etme. Dilimin ucundaydı be, anlatacaktım, yapma diyecektim, yaşarken öldürme. Gel, etme, eyleme, başımı öne düşürme diyecektim. Anlatamadım işte. Dilim tutuldu sanki, yutkunamadım bile. Hani gitmeseydin, hani kalsaydın birkaç dakika daha. Gitme desem de gidecektim belki ama son bir kez gel de sarılayım diyecektim sana. Kokunu çekecektim lan içime doyasıya. Bak şimdi elimde kalem, masada kağıt. Sana anlatamadım ama bak yazıyorum buraya. Utanıyorum yüzümü göstermeye insanlara. Korkuyorum galiba. Kimseye de güvenemiyorum senden sonra. Ne desem, ne söylesem boş biliyorum. Ama dedim ya, hani bir 5 dakika daha kalsaydın yanımda, gitme diyecektim sana. Hani izin verseydin bana, sarılacaktım boynuna. Kendine iyi bak diyecektim. Gerçek aşklar böyle biter. İyi bak kendine ve beni unutma. Dedim ya, bir 5 dakika kalamadın yanımda. Ah be güzelim, beni de, beni de şair ettin sonunda. Beni de şair ettin sonunda.